Merhaba, yeni başlayanlar için İngress harita ve iki bin yirmi dört astroloji yeni yılını yorumlayacağım sizin için. Ee, dediğim gibi yeni başlayan astroloji öğrencileri ve merakları için İngress harita nedir, e, nasıl yorumluyoruz e, açıklamaya çalışacağım. İngress harita Güneş'in öncü bir burcun tam olarak sıfır derecesine ulaşmasına göre hazırlanıyor. Güneş Oğlak, Koç, Yengeç, e, Terazi burçlarına geçtiği sırada çıkarılan harita o bölge hakkında bilgiler veriyor. Terazi İngress daha çok ülkenin o yılki hasat ve elde ettikleri hakkında bilgi verir. E, Yengeç İngress, e, Oğlak ile planlanan, Koç ile başlayan gelişmelerin büyüdüğü, olgunlaştığı dönemleri bize anlatır. Oğlak İngress haritada özellikle devlet yönetimi ve liderler hakkında daha fazla bilgi alabiliriz. Ee, Oğlak İngress'teki gezegenlerin yerleşimleri o yılın tüm olaylarını da etkileyebiliyor. Güneş sıfır derece Koç burcuna girdiğinde e, zodyak çemberinde başladığı e, yolculuğu sonlandırmış ve yeni bir e, yolculuğa başlamış olur. Bu nedenle de Koç İngress haritayı biz tüm bir yılı değerlendirmek için de kullanıyoruz. Dünya için Koç İngress harita e, ne diyor bir bakalım. M C'de Yay burcunu görüyoruz. Bu durumda dünya genelinde dini açıdan daha tutucu, kanun ve düzeni ve temeller, bu temellere oturtmak isteyen liderlerin başta olacağı bir yıl bizi beklediğini söylemek mümkün. Haritada yükselen de Balık burcunu görüyoruz. Bu yıl halkın kendini kurban edeceğini ya da kurban gibi hissedebileceğini görüyoruz. Halka hayaller satılacak ve halk anestezi altında yaşamayı tercih edecek. Harita genelinde gezegenlerin birinci evde yoğunlaştığını görüyoruz ki bunun anlamı birinci ev konuları bu yıl gündemi oluşturacak. Dünya halklarının genel durumu, insanların sağlığı, refahı, seçmenler, dünyanın ekolojisi ve atmosferi en fazla gündem olacak konular diyebiliriz buna istinaden. Ayrıca güneşin pozisyonu enerjinin en yoğun bu alanlarda olacağını da teyit ediyor. Ay halkı temsil ediyor. Haritada ay beşinci evde, yani halkın en çok beşinci ev konularıyla ilgileneceğini söyleyebiliriz ki bunlar çocuklar, doğum oranları, genç nüfus, genel zevkler, eğlence yerleri, tatiller, tiyatro ve sinemalar, sanata verilen değerler, sanatçılar, ünlüler, sosyete, kumarhaneler, şans oyunları, spekülasyonlar ve halk kahramanları e, ki bunlar ülke adına başarı kazananlar e, gibi spor ve e, spor karşılaşmalarının yerleri, yani genel olarak halkın halinden memnun olduğunu, kafasını dağıtacak konulara odaklanacağını söyleyebiliriz. Merkür ve Venüs iletişim ve parasal konularla ilgili bilgi verir ki bu gezegenlerin yo- yoğunlaşmasının olduğu birinci ev konuları iletişim ve finansal alanda da gündemde olacak demek. Satürn de birinci evde yer alıyor. Hükümetler yine birinci ev konularında en fazla sıkıntı ve sorun yaşayacaklar. Mars on ikinci evde bulunuyor. Genel mücadele konuları gizli düşmanlar, gizli örgütler, casuslar, derin ve gizli yapılanmalar, şantajlar, hırsızlıklar, suçlular, suikastler, gümrük kaçakçılığı, uyuşturucular, vatan hainleri, karanlık işlerle uğraşanlar, ayrıca işsizlik, grevler, sendika problemleri, hapishaneler, hastaneler, petrol endüstrisi, yağlar ve bu alanda çalışanlar, büyükbaş hayvanlar olacak. Jüpiter ikinci evde yer alıyor. Size güzel bir haber, Jüpiter'in bulunduğu yer şanslar ve sorunların çözüldüğü yerleri gösterdiği için ekonomik krizin artık yavaş da olsa sona ereceğini söylemek mümkün. Neptün yine birinci evde bulunuyor. Birinci ev konuları yine de en fazla aldanmalar ve karmaşaları sebep olacak konular olacak. Uranüs ani değişimler, beklenmeyen durumlar, uluslararası işler, organizasyonlar hakkında bilgi verebiliyor. Uranüs ikinci evde ekonomi ile ilgili ani değişimlere hazır olmakta fayda var. Plüton politik ilişkiler, karanlık güçler, gizli olaylar, jeolojik durumlar, yeraltı kaynakları ve benzerini gösteriyor. Plüton on birinci evde olduğu için müttefik ülkeler ve toplumsal kuruluşlarla politik ilişkilerin söz konusu olacağını, yasa değişimleri, ulusal hareketler, şehir meclislerinde karanlık oyunların oynanacağını ve gizli olayların döneceğini söyleyebiliriz. Ayrıca elektrik kaynaklı olaylar, erozyonlar, yeraltı kaynaklarıyla ilgili bazı gizli durumların da gündeme geleceğini görebiliyoruz. Bu tür videoları beğeniyorsanız beğeni, yorum ve paylaşım yapabilirsiniz. Ne tarz içerikler istediğinizi yorum olarak bana iletebilirsiniz. Ee, henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Ee, bildirim zilini açarak da e, son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize e, kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.